Arkadaşlar bugün hepinizle birlikte tekrardan Minecraft çekiyoruz. Buraya en son maden yapacaktım. Böyle evimi yapmıştım. Ee, hadi bir dakika çıkayım. Ee, ne yapabilirim? Ben, e, odun toplayayım ya. O, hem odun toplarken fidan çıkıyor. Fidanları ekip öyle odun farmı yaparım. Ee, bu videoda ev yapmayı düşünüyorum. Yapamayabiliriz. Şu an köydeyim biliyorsunuz. Köy. Arkadaşım var yanımda. Bir de kardeşim var. Ama Eymen değil, Engin. Ee, tamam. Burada, a doğru burada. Burası değil mi orası? Ee, bekleyelim boş boş. Dur hızlı düşsün. Ve düştü. Bir de şuna bakalım. Bunda hiç düşmüyor. Hayır bir tane iki tane ver ya. Of. Olmuyor. Şuraya bir bakayım. Tamam. Ben o zaman şunu ekeyim. Ee, bu videoda madene güzel bir ev yapacağım. Lütfen. Evet. Yanlış yap. Ee, şimdi burada eşyalarım falan var. Tamam o zaman ben başlayayım. Dur şunu çıkart. Yerine bunu koy, böyle yap. Tamam ben bunları kır, kırayım. Ee, aşağıyı da kırayım birazcık.
Buna ne?
Eymen, Eymen'le video çekmem için hmm, bayramın bitmesi lazım. Çünkü e, ben köydeyim. Eymen de bizim sitede. Birazcık da konuş. Engin.
Hı, efendim.
Ee, ev nasıl oluyor? İyi. Tamam.
Bence de güzel.
Birazcık konuş.
Ben söyleyeyim. <clears throat> Zeynoş,
Ne oldu?
dünyanın en saçma boyama kitabını almışsın ve boyama yapıyorsun.
Evet bu, bu arada doğru.
E kalemim yok. Almadık.
En saçma şeyi alıp en saçma şeyleri yapıyorsun.
Alperen doğru söylüyor arkadaşlar.
Haydi ya.
Alperen bunu kuzenim vermedi mi?
Hı?
Bunu kuzenim bu çantayla bu kuzenim vermedi mi?
O denizin de deniz için normal, senin için malca.
Niye benim için vermedi ya?
Neden olabilir? Boyama yapmayı bilmiyorum diyorsun ve boyama kitabı alıyorsun.
Ya almasın değil. Biliyorum onu. Çok bilmiyorum. Boya sadece insan yapmakta kakayım.
E, İnsan yapmakta kakasın.
Çünkü yapamıyorum.
Senin geleceğini söyleyeyim mi? Benim gelmeyecek. Aa. Aa, unutmuşum. Eslem de gelecek. O da bizim <laughs> salak Ahmet Ali.
Aa, Salak Ahmet Ali de gelecek arkadaşlar.
O harbiden de salak.
Onu görürseniz hemen kaçın yoksa herkesi döver.
Benimle savaşıyor. Onu bir yere yatırıyorum. Artık çocuk bıktı usandı.
Ben
Bir daha az kalsın Alperen'i bıçaklayacaktı.
Ya aynen. Ben onu bıçaklıyordum az kalsın.
Ha pardon evet.
Şaka, ben ona az kalsın bayıltacak kadar dövüyordum.
Ahmet Ali az kalsın ölüyordu.
Benim sayemde.
Ama çivi sayesinde.
Evet.
Ee, o çiviyi kim oraya koydu sen?
Bu sarı saçlı
Bana Ahmet Ali.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
ve tabletle oynuyor.
Ben e gerçekten mi? Oo. Bütün o şey bak evimin kaplamasını yaptım böyle.
Güzel oldu.
Dur lan. Akşam olmuş.
Güzel oluyor bu arada.
Aa evet.
Bence köy, köyü arasana.
Neden?
E, madene gidersin, ondan sonra elmas kasarsın, ondan sonra da
Arayayım ki. Dur şimdi buraya şimdi çıksam burayı da değiştireceğim ya.
bence evin güzel.
Hmm. Dışını falan tül yapmadım daha fazla yok.
Alperen, içecek tarifi ister misin?
Ha? Yeah.
Var.
Ha.
Hı.
Alperen evin çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Dur.
Neyi havlulanıyor?
Bu arada e, bakın saçımız daha çok küçük görünüyor ama e, içi devasa.
Üç. Dur. Böyle yapacağım. Dur.
Aa bizim, bizim evi göstersek mi?
Bende facecam yok ki.
Ha.
Lan.
Olur.
Neredesin?
Burnum mu kanıyor?
Yok.
Ha. Hı.
Nereden
Nereye gidiyor? O önce.
Hayır.
Benim için size.
Hmm, elimi yaptım. Biraz daha iyi şeyler yapmaya çalışacağım.
Yam yap. Ay pardon. Yam yap. Koyun topla.
Aa, biraz haklısın. Yemek falan yerim.
Azıcık da baltaya da kasmaya da kılıç yap.
Hmm. Arkadaşlar bir şeye bakmıştım. Pardon. <clears throat> Acıkmıyorum. Normal modda mıyım diye bakmıştım. Özür dilerim. Ee, ne yapabilirim? Eve gideyim ya. Evde ne yapacağım? Aa, maden.
Nereden kartı mesela? Bu
Ay. Daha yedi dakika geçmiş, hiç acıkmıyorum ya.
Ben de.
gerçek hayatta bir taktik.
Ben de.
Aa, ben İskender'i özledim. Bayramda gelecek.
Tamam.
İskender'i tanıyor musun?
Kardeşin mi?
Aha.
Hı.
Bayramda gelecek. Bıktım. Madene gidelim. Hiç kısa görünmüyor.
Zaten onu biliyorum. Dur, o yüzden. Bir bakayım kömürüm var mıymış?
Yok.
Kömürüm var. Dur.
Oh.
Sopa da aldım hem.
Bence bir tane kılıç yap.
Kılıca ne gerek var? O kadar baltamız var ya.
Doğru. Buralar.
<clears throat> Sizi çok sevdiğimden bir günde üç tane, iki tane, üç tane video attım. Bir tanesi gece on ikide.
Ben de gördüm.
Gece on ikideyken ben uyumuyorum.
Evet. Ben, ben hala ayaktaydım. Portekiz Almanya maçını izlemiştim.
Kim kazandı maçta?
Portekiz. Portekiz.
Portekiz'de Ronaldo var değil mi?
Portekiz bir sıfır geri düştü. Ondan sonra comeback yapıp iki bir yendi.
Kesin Ronaldo attı o golü değil mi?
Yo, bir tane Frances, bir tane Francesco attı. Çok güzel bir gol. Bir tane de Ronaldo attı.
Tamam. Tamam.
Hakimi hiç gibi boş kaleye bıraktı. Çok kolaydı. Ne yapacaktım? He.
Maden yapacaktı.
Kazmam kırıldı. Aa, sopam yok. O zaman buna gir. Benim odunum da yok, değil mi? Evet. Şimdi yine burada da odunum yok. O zaman günlük odun ihtiyacımı alacağım. Ee, bu video on beş dakika olacak. Onu söylemekte bulunayım artık. Videolarım on dakikadan on beş dakikaya çıktı.
Neden?
Ee, eğer ki on görüntülenme alırsa bir video, belki hmm, şey de yapalım. yirmi dakikalık videolar da çekerim.
Bence bir saat çek.
Ben de izlerim lan.
<clears throat> Bu videoyu da sabah çekiyorum.
Ondan sonra yap.
Var ki zaten. Ha? Ay, zaten evim var.
Hayır, gerçek hayatta.
Ha.
Yapıyorduk ya.
Bizim sizin oradaki.
Şimdi üç, üç. Aha.
Ha.
Ondan sonra bu soru bir falan yapmış.
Hı. Oyun donuyor. Zaten yeni tablet alacağım. Dayım alacak.
Eskisini kime vereceksin?
Kime olabilir?
Kime?
Kime?
E ben de sana sordum kime?
Kardeşime. Kanala ama ben alacağım.
Ben de iPhone Pro Max beş alacağım önce.
<laughs> Ya aklıma şey geldi. Benim arkadaşımın Brawl Stars'taki ismi Umut Promax.
Kesin iPhone Pro Max beşten çıktı.
Aa, Roblox'ta Umut vardı ya.
Hangi Umut?
Babana umut. Kız sokamadım.
Babamın adı Mehmet değil mi?
Onlar ne lan? Görünmüyor.
Kömür. Şöyle. Tamam ya, bu kadar kömür yeter. Daha da çok var. Da bir şey olmaz.
Kömürler ne yapacağım?
Meşale yapacağım. Yaptıklarımı onlarla şey yapacağım.
Bak. On iki. Evet arkadaşlar. Ee, öbür videoda konuşmayı unuttum. Kapı yapacağım diye bilmem ne yapacağım diye. kırk ikiye kırk dörde gelmişiz. Y kaçta demir çıkıyordu ki? Bir bakayım şöyle. <gasps> Demir!
Hani?
Yeah.
O bir tane daha demir.
Aa, birkaç tane daha.
Önce bir merdiven mi yapsaydın?
Yok. Gerek yok ki. Geliyor yine de.
Öf maşallah bir sürü bir demir. Oo! Demir varsa elmas da vardır.
Yeah. Aha bir, bir tane daha var.
Ne?
Demir. Kaç tane demir çıktı ya. Dur, akşam mı oldu? Doğru, buradan. Aha kesin. Kesinlikle maden var. Şerit madenciliği yapacağım.
Ben eskiden bir tane maden bulmuştum. Al kendim yap. Ben gidiyorum.
Nereye?
Evet.
Bekle Engin.
Ben de...
Dur, zaten video bitmek üzere. Bir dakikacıkta da.
Hayır, ben YouTuber olmak istiyorum.
Sen, sen de mi kanal istiyorsun?
Evet.
Ben de istiyorum.
Sen. Zeynep sana olmaz.
Sen daha küçüksün. Hop hop. Kime kalk. Her şeyin zoru videonu işte. Orası açık değil.
Videom bitmek üzere, ben yukarıya çıksam iyi olacak.
Abone olmayı unutmayın.
Adam ki haklı ki.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yoksa yeni videolar e, gel, gel, gelmez.
Yeni videolar gelir. Ee, Engin'e de kanal açacağım. Engin senin kanalın ismi ne olsun?
E, bilmem. Onu koyarız.
Hı hı. Sana ben videoda Veririm. Dur buraya gel.
Ama çabuk onlara.
Tamam bir dakika.
Değil mi? Hı.
Bekle.
Aa. on sekiz demir. İyi.
Demirler envanterimde kalsa dur şunları geç. Heh, bunlar kalsın. Şu da geçsin. Şu, şu kalsın.
Alperen.
Şu da geçsin.
Bu arada senden arkadaş olabiliriz ben şey indirsem.
Nasıl indireceğim ki? Evet arkadaşlar. Hepinizle görüşürüz.